28 Nisan 2024 günlerden pazar. Sıcak bir günden İzmir'den herkese yine selamlar. Birkaç gündür böyle buralara gelemedik. Başka yerlere gittik. İnternetin çekmediği yerlere gittik. Ama hayat devam ediyor. Biz de yürüyoruz. Bugün hemşerimle birlikte yürüyoruz. Dün piknikteydik. En az yani 10-15 yıl civarında bir zamanda şeyde pikniğe gidememiştik yani. Veya 10 yıl, 11 yıl falan civarlarında piknik yapmamıştık. Dün gönlümüzce gittik. Güzel bir havada, balıkların oynadığı derenin kenarında böyle güzel. Az olsa yeter bize yani bu. Çocuklar gibi pikniğimizi de yaptık inşallah. Bugün de yürüyerek yine her zamanki yerimize geldik. Bu çeşmeyi soranlar var. Bu çeşme yağmur yağmadığı için neredeyse kuruma şeyine geldi. Ey Süleyman abi başta olmak üzere buraya yakın olanlar, merak edenler gelirseniz beraber yürür geliriz güzel insanlar. Havalar yavaş yavaş daha da ısınıyor. Yani Mayıs, Haziran derken İzmir'in sıcağı çok yüksek oluyor. Buralara gelmemiz çok çok zor olacak. Mecbur parkta yürüyeceğiz. Ayrıca tedavimizi de inşallah aynı zamanda devam edeceğiz. Güçlü bir şekilde hayata bağlanıp, güçlü bir şekilde, pozitif bir şekilde yürüyüşümüzü yapıp hayatımızı devam ettireceğiz. Bu. Evet güzel insanlar, bundan sonra yavaş yavaş kirazlar olmaya başlayacak. Kirazlara gireceğiz. Kirazcılar, buradan beni izliyor, ben biliyorum izleyeceksiniz, kiminiz izliyorsunuz. Merak etmeyin, geleceğim yani. Kirazlara geleceğim. Yani ağaca çıkmasını iyi bilirim. Yani onun için söyleyeyim. Aklınızda bulunsun. Ücreti mukabilinde hem toplarız biz. Toplarız. Ve alır. Yemeye çalışıp dostlarımızla birlikte yeriz. Daldan dala gidiyoruz ayrıca. <laughs> Evet güzel insanlar. Bugün pazar. Kimsecikler yok şurada. Yani burası aslında güzel yani. Yani insanların gelip doğa sevgisi, doğada şey olup yürüyerek, çoluğunu çocuğunu alıştırarak, temiz havada, bol oksijende terapi olaraktan stresini atarak, doğayla buluşup, toprakla buluşup, onun kokusunu alarak aslında güzel vakit geçirilebilir ama yani bizim insanımızın çoğu maalesef bu konuda biraz eksik. İyi yapanlara, yürüyenlere selam olsun diyelim. Bugünlük de bu kadar diyelim çeşmemizin yanından. Evet güzel insanlar, İzmir'den bugünlük selamlar olsun. Hoşça kalın.